Buna göre Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok partili hayata geçiş denemeleri aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilgilidir? Atatürk demokrasiye olan inancının bir gereği olarak herkesin düşüncelerini açıkça savunacağı bir ortamın oluşmasını ve siyasi partilerin kurulmasını istemiştir. Arkadaşlar tabii ki Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok partili hayata geçiş denemeleri neyle alakalı olur? Cumhuriyetçilikle alakalı olur. Çünkü herkesin düşüncelerini açıkça söyleyebildiği, halk oylamasının olduğu, siyasi partilerin etkin olduğu, demokrasinin oldukça etkin olduğu yönetim biçimi zaten cumhuriyetçilik ve ilişkili olduğu inkılap da tabii ki cumhuriyetçilik olacak arkadaşlar. Yani inkılapçılık, ulusçuluk, laiklik ya da devletçilikle alakalı bir durum söz konusu değildir. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Atatürk'ün bu sözüyle ilkelerinden hangilerinin önemini vurgulamaya çalıştığı ileri sürülebilir? Efendiler, ulusal egemenlik ve onun korunmasını üstlenen bugünkü yönetim şeklimiz ve onun niteliği yalnız gelecekteki mutluluğumuzun değil, belki onurumuzun, namusumuzun ve tüm manevi değerlerimizin güvencesidir. Arkadaşlar burada farkındaysanız yönetim şeklimiz diye bahsedilmiş. Yani laiklik ya da devletçilik bir yönetim şekli değildir. Ancak cumhuriyet bir yönetim şeklidir. Dolayısıyla burada bahsedilen ilke tabii ki cumhuriyetçilik ilkesidir. Yani cumhuriyetçilik ilkesinin önemi vurgulanmıştır. Bu sebeplerle ulusal egemenlikten de bahsedildiğinden dolayı doğru cevabımız yalnız 3 yani C şıkkı olacaktır. Buna göre Türkiye'de meydana gelen gelişmelerinden hangilerinin halkçılık ilkesi doğrultusunda yaşandığı savunulabilir? Halkçılık bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının dil, din, ırk ve cinsiyet ayrımı yapılmaksızın kanunlar ve devlet önünde eşit haklara sahip olmasını, ayrıca sınıfsız ve zümresiz bir toplumu savunur. Peki arkadaşlar bakalım öncülerimize. Anayasayla bütün vatandaşların hukuksal eşitliğe sahip kılınması. Olur mu arkadaşlar? Tabii ki olur. Zaten eşit haklardan bahsediliyor. Doğru. Medeni kanunla azınlıklara verilen hukuksal ayrıcalıklara son verilmesi. Arkadaşlar azınlıklara verilen ayrıcalıkların son verilmesiyle birlikte herkes eşit hale gelmez mi yine? Gelir. Dolayısıyla bu durumda tabii ki halkçılıkla alakalıdır. Kız ve erkek çocukları arasında eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanması adı üzerinde yine eşitlikten bahsediyoruz. Tabii ki bu durumda yine halkçılıkla alakalıdır. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.
Buna göre Atatürk milliyetçiliğinin ilkelerinden hangileriyle bir bütün teşkil ettiği savunulabilir? Atatürk milliyetçiliği dili, dini, ırkı ve mezhebi ne olursa olsun kendini Türk hisseden herkesi Türk olarak kabul eder. Arkadaşlar burada bahsedilen ilke tabii ki laiklik olacak. Çünkü laiklik sadece din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması değildir. İnsanlara din ve vicdan konusunda da özgürlük tanır. Dolayısıyla burada bahsedilen şey tabii ki laiklik olacaktır. Devletçilik ya da cumhuriyetçilikle bir alakası yoktur arkadaşlar bu durumun. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Atatürk'ün ilkelerinden hangilerinin Türkiye'de bu görüşün hakimiyetini sağladığı savunulabilir? 1789 Fransız İhtilali ile gündeme gelen İnsan Hakları Bildirgesi'nde insanlar hakları yönünden özgür ve eşit doğarlar, özgür ve eşit kalırlar görüşüne yer verilmiştir. Arkadaşlar eğer eşitlik diyorsa tabii ki doğru cevabımız halkçılık olacak. Çünkü halkçılıkta insanların eşitliği söz konusudur. Devletçilik ya da inkılapçılıktan bahsetmemiz mümkün olmayacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Sivas Kongresi'nde alınan bu kararın aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilgili olduğu söylenebilir? Sivas Kongresi'nde devletin egemenlik haklarını, vatanın bütünlüğünü zedelememek kaydıyla herhangi bir devletten ekonomik yardım alınabileceği kabul edilmiştir. Arkadaşlar, devletin egemenlik hakları ya da vatanın bütünlüğü neyle alakalı? Doğrudan tabii ki bağımsızlıkla alakalı. Yani bir devletin egemenlik haklarına zarar verirseniz ya da vatanın bütünlüğünü bozarsanız bağımsızlığı aslında kaybetmiş olursunuz. Doğrudan alakalı olan elbette ulusal bağımsızlık olacaktır. Ulusal egemenlik, devletçilik, laiklik ya da halkçılıkla alakalı bir durumdan bahsedemiyoruz. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Devlet yönetiminde bütün yasaların ve kuralların bilimsel ve akılcı verilere göre yapılıp uygulanması aşağıdakilerden hangisinin uygulanmakta olduğunu göstermektedir? Arkadaşlar bilimsellik ya da akılcılık tabii ki laiklik ilkesiyle alakalıdır. Laiklik ilkesinde akla ve bilime dayanma söz konusu vardır. Halkçılık, cumhuriyetçilik, devletçilik ya da inkılapçılıkta bundan bahsetmemiz mümkün olmayacaktır. Burada bahsedilen ilke tabii ki laikliktir. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.
Buna göre inkılapçılık ilkesinin Türkiye'ye faydalarından hangilerini sağlaması beklenebilir? İnkılapçılık ilkesi Türkiye'nin çağdaş medeniyetler seviyesine erişmesine olanak sağlayan, Türk inkılabına zamana göre kendisini yenileme imkanı tanıyan Atatürk ilkesidir. Bakalım arkadaşlar, gelişiminin sürekli olması, bakın kendini yeniliyormuş arkadaşlar, değil mi? Bu durumda gelişimi süreklidir diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Dinamik bir devlet yapısı kazanma. Dinamik demek zaten arkadaşlar sürekli değişen anlamında kullanılır. Dolayısıyla değişen ve gelişen bir durum söz konusu. Bu yüzden ikinci öncül de olur. Modern bir toplum yapısına sahip olması yine olur arkadaşlar. Çünkü çağdaş medeniyetler seviyesine erişmesine olanak tanıyormuş. Bu yüzden üçüncü öncül de doğru. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır. Buna göre laiklik ilkesinin uygulamalarından hangilerini zorunlu kıldığı savunulabilir? Türkiye'de laiklik ilkesi sadece din ile devlet işlerinin ayrılığını ifade eden bir ilke değil, aynı zamanda din ve vicdan özgürlüğünü sağlayan ve akılcılığı öne çıkaran temel bir ilke olarak benimsenmiştir. Peki arkadaşlar, bakalım öncüllerimize. Siyasi gücün dinden bağımsızlaşması olur mu arkadaşlar? Tabii ki olur. En başta zaten din ve devlet işlerinin ayrılığını ifade ediyor. Ama aynı zamanda din ve vicdan özgürlüğünü de ifade ediyor. Dolayısıyla siyasi güç dinden bağımsızlaşır diyebiliriz. Bilim ve insan iradesinin esas alınması tabii ki arkadaşlar akılcılık ön plana çıkıyor. Halka inanç yönünde baskı yapılmaması dediğimiz gibi din ve vicdan özgürlüğünü sağladığından dolayı elbette üçüncü öncülde olur. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır. Bu inkılaplara bakarak halkçılık ilkesi hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla kız ve erkek çocuklarının eşitliğinin sağlanması, Medeni Kanunla kadınlara mahkemelerde tek başlarına şahitlik yapma hakkının verilmesi ve mirasta kadınların erkeklerle eşit haklara sahip kılınması, soyadı kanununa bağlı olarak bey, paşa, ağa, hazret ve benzeri ayrıcalık belirten ünvanların kullanımının yasaklanması, halkçılık ilkesi doğrultusunda gerçekleştirilmiş inkılaplardır. Peki arkadaşlar, bakalım şıklarımıza. Toplumsal açıdan birleştirici olduğunu söyleyebilir miyiz? Tabii ki söyleyebiliriz. Çünkü herkes eşit haklara sahip olacak. Bu durumda birleştirici bir özellik taşır. Ulusal egemenliği amaçladı. Arkadaşlar ulusal egemenlik, milli irade gibi kavramlar daha çok cumhuriyetçilik ilkesinde karşımıza gelecektir. Halkçılıkla bir alakası yoktur.
Kadın erkek eşitliğine dayandığı olur mu? Tabii ki kadınların ve erkeklerin miras konusunda eşit olması ya da okullarda kız ve erkek çocuklara eşit haklar verilmesi olur arkadaşlar. Sosyal ayrıcalığı kabul etmediği, tabii ki temeli bu zaten. Laik bir niteliğe sahip olduğu, mesela ünvanların kaldırılması laik bir niteliğe sahip olduğunu gösterir. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Halkçılık ilkesinin özelliklerinden hangilerinin daha çok toplumsal barışın sağlanması ve korunmasına hizmet ettiği söylenebilir? Sosyal sınıflaşmaya karşı çıkması olur mu arkadaşlar? Tabii ki olur. Sınıflaşma olmadığı müddetçe toplumsal barış da sağlanır. Din, mezhep, ırk ve cinsiyet ayrımını reddetmesi. Evet arkadaşlar, bu durumda da bütün toplum bir arada yaşayabilir. İnsanların dini, mezhebi ya da ırkının ne olduğunun bir önemi olmayacaktır. Dolayısıyla toplumsal barış sağlanmış olur. Vatandaşlar arasında yardımlaşmayı öngörmesi de elbette toplumsal barışa katkı sağlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Buna göre halifeliğin aşağıdaki ilkelerden hangileriyle bağdaşmadığı için kaldırıldığı söylenebilir. Halifelik İslam dinine mensup insanları temsil eden ümmetçilik düşüncesine dayalı bir kurumdur. Türkiye Cumhuriyeti'nin temel ilkeleriyle bağdaşmayan bu kurum 3 Mart 1924'te kaldırılmıştır. Arkadaşlar, laiklikle bağdaşmadığını söyleyebilir miyiz? Tabii ki söyleyebiliriz. Çünkü laiklikte din ve devlet işleri birbirinden ayrıdır. Aynı zamanda milliyetçilikle de bağdaşmaz. Çünkü ümmetçilik düşüncesini temel alır. Ümmetçilik ve milliyetçilik biraz birbirleriyle ters diyebiliriz. Dolayısıyla milliyetçilik de doğru olacak arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.